Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte İşcep'te ek hesap borcu nasıl ödenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız siz değerli izleyicilerimiz, takipçilerimizle birlikte. Ek hesaptan kullanılan tutar bir diğer deyişle ana para borcu vadesi hesabınıza para girişi olduğunda hesabınızdan otomatik olarak kesilir. Faiz tutarını size ek hesap açılışı sırasında belirlemiş olduğunuz faiz ödeme gününde yine hesabınızdan otomatik olarak tahsil ediliyor. Yani aslında burada vadesi hesabınıza para yatırıyorsunuz. Ek hesabınızın bulunduğu vadesi hesabınıza para yatırın. Otomatik olarak zaten ek hesap borcunuz faizleriyle birlikte buradan tahsil edilecektir. Yani herhangi bir e, durum, herhangi bir ek bir işlem yapmanıza gerek kalmadan kredi mevduat yani ek hesap borcunuzu işcep üzerinden kolaylıkla ödeyebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.